Şimdi karşıda görüşürüz demiştim ya. <laughs> Yani geldik. Hakikaten denize sıfır. Durduk. Diyeceksiniz ki denize mi koyacaksınız masaları, sandalyeleri? Yok, bu havada olmaz. Ama şöyle karşıda burası böyle. Herkese selamlar. Şimdi neredeyiz? Değişik bir yerdeyiz. <laughs> Şöyle çekiyorum. Wow. <laughs> Şimdi biz bugün Kıyıkışacık tarafından çıktık. Böyle işte yarımadanın ucuna doğru gittik. Orada çünkü bir iki tane kamping alanı görünüyordu. Zaten bu videodan önce olacağı için İnşallah izlemiş olursunuz. <laughs> Sonra ben tabii oradan böyle kestirme Akbük'e geliniyor diye düşünmüştüm ama gelinmiyormuş. Hay Allah, yapacak bir şey yok. Böyle akşam karanlığına kaldık. Ben zaten öksürüyorum, öksürüyorum, işte eczaneler kapanmadan yetişelim falan filan derken Akbük'e girdik. Akbük'e girdik. Orada sağda jandarma çevirme yapıyordu. Ben yanaştım. Jandarma dedi ki biz sizi çevirmedik. <laughs> Nereye, biz yabancıyız, bir şeyler soracağız. Şimdi internette, Google'da birkaç tane kamping alanı gördük ama yani onları ara git falan, onu da risk edemedik açıkçası. Hani saat itibariyle. Saat dediğim havalar tabii daha erken karardığı için artık 6.30 Civarıydı ama yine böyle biraz işte hava 7'de kararmaya başlıyor. Onlar dediler ki ileride var kamping alanı ama oralar ıssız olur. Pek tavsiye etmeyiz. Gençten bir jandarma dedi ki Bozbük tarafına gidebilirsiniz. Orada Long Beach, Fransız koyu, oralarda kalabilirsiniz dedi. Hatta arka taraftan daha yaşı ileri olan bir jandarma dedi ki evet evet öbür tarafa gitmesinler, rahatsız olurlar, rahatsız edilirler. Tamam, teşekkürler. Yani bu hassasiyetler hala bu ülkede devam ediyor. Şimdi iki kadın olduğumuz için. Sonra biz işte eczaneydi bilmem ne, herkese soruyoruz ne yapalım ne edelim. Yani sonuçta buraya geldik. Yani bu çarşının alt tarafı burası. Birkaç kişi dedi ki ya yaz olsa izin vermezler ama şu anda koyabilirsiniz oraya. Kimsenin sesi çıkmaz. <laughs> Zaten sesi çıkacak olan kim? Jandarma. Jandarma zaten biz bunları görmüştük zaten sorun yok diyecektir. Zaten öyle çok uzun süreli bir kalmamız da olmayacak. Ama böyle bir hoşluk oldu. Biz geçen yıl Bozburun'da böyle kalmıştık. Kaldırım kenarında. Ama orada tekneler çekilmişti ve biz hani teknelerden denizi göremiyorduk. Yani o derece bir durum vardı. Yani şimdi bu akşam ışığında denizde harika görünüyor. Ben şimdi ne yapayım, biraz işte deniz tarafını çekeyim bakayım. <laughs> Bu arada dünyanın ilacını aldım eczaneden. Hadi hayırlısı. Vay, hep öyle kampingler işte geceliği günlüğü 1500 TL'ye <laughs> kamplar. Ben öyle bir para hiç vermedim Allah için. Ama bugünkü işte bir önceki videoda dinlersiniz, öyle bir fiyatı vardı bu kampingin. Biz geldik buraya, boş zaten. Şöyle koyduk valla. Sabah dedik hışır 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 uyanalım. Tekneler kapalı zaten. Yani burada biz kimseyi rahatsız etmiyoruz. Biraz tabii o hareketli alandan biraz uzağa çekelim dedik. Hani iyice de bir, şu anda duyuyorum ben parça seslerini, bangır bangır bir sesler geliyor. Böyle bir alan. Hani otur masanı aç falan filan yapamayacağız büyük ihtimalle ama olsun. Şimdi çarşı tarafına gidip bir böyle dolanırız. Hareketli bir alan. Şuna bakmak bile insanın mutlu ediyor. Vallahi yöne bile bakmadım. Hani ben doğuya mı bakıyoruz, batıya mı bakıyoruz, nereye bakıyoruz <laughs> kısmına bile bakmadım. Sabah ola, hayrola dedik. Şimdi bu uzun konuşmayla videoyu açmış oluyorum. Haydi bakalım. Bu arada Luna Park'ın oradan girdik. Yani Luna Park'ın alt tarafı gibi bir mevkideyiz. Böyle çekerek gidiyorum.
Bu arada Akbük bayağı büyük bir yermiş. Yani ben Didim'e yazları özellikle iki ablamın evi olduğu için orada sık sık gidiyorum ama hiç böyle hani Akbük'e inip bir bakayım falan olamamıştı. <coughs> Bayağı büyük bir yermiş gerçekten, şaşırdım ben de. Herkesin keyfi yerinde vallahi. <laughs> Günaydın. Akbük'teyiz. Dün akşam gelmiştik. Zaten videonun başlangıcında o kısmı izleyeceksiniz. Şimdi sabah da İstanbul'da fırtına varmış. <laughs> Olacakmış ya da onun serinliği otomatikman Ege'ye yansıyor. Yani bizim Bodrum'da da bildiğimiz zaten rüzgar varsa İstanbul'da yağmur yağıyor filan deriz ve doğru çıkar gerçekten. Sanıyorum İstanbul biraz hani yağmur anlamında karışacak. Onun yansıması burada da var. Hava parçalı bulutlu. Esiyor. <laughs> Ben de biraz hasta, naneli olduğum için dikkat etmeye çalışıyorum kendi kendime. Hani ne çok terle ne çok bir şey filan. Şimdi biz Akbük sahilde dün akşamüstü akşam videosunda söylediğim gibi burada bir yeri park ediverdik. İşte masa kurmadık, onu yapmadık, bunu yapmadık. Şimdi jandarma arkadaşımızın bahsettiği bu Long Beach tarafına gideceğiz. Orada bakalım kahvaltımızı yaparız, bir şeyler yaparız. Ondan sonra da işte Kuşadası falan böyle devam ederiz diye planlıyoruz. Ya da ben kafayı vurur yatarım. <laughs> Bir kendime gelirim. Bakalım hangisini yapacağız. Şimdi şöyle bir sabah halini ve yola çıktığımızda, karavanla yola çıktığımızda da hani Akbük'ü genel olarak bir nasıl bir yermiş anlamanız, görmeniz için de çekim yapacağım. Şimdi etrafa bir bakalım.
İşte burada dün akşamki videodan da gördünüz balıkçı tekneleri. Biz şöyle koyuverdik. Kimse bizi rahatsız etmedi. Biz kimseyi rahatsız etmedik. <laughs> Konuşabilirsem konuşacağım vallahi. Jandarma geçti, hiçbir şey söylemedi. Hani bizim de ilgilenmedi. Muhtemelen sezon bir tık az insan olduğu için diye tahmin ediyoruz. Şimdi şu karşı tarafa gideceğiz anladığımız kadarıyla. Bakalım doğru anlamış mıyız? Karşı tarafta görüşürüz. <laughs> Şimdi böyle bir yere geldik. Burada duralım mı birazcık karar veremiyoruz. Ama denize yakın duramayacağız. O belli. Kaldırım taşları var çünkü. Geçtiğimiz yerlerde karavanların durduğu yerler vardı. Oraya nasıl inmişler onu keşfedemedik aslında biz. Hani yol falan göremedik. Şimdi dönüp onlara bir dönüyoruz. <laughs> Dönüyoruz buradan. Dönmemize yaradı. Bir yana. Buradan gitmişler, evet. Şimdi güzel ağaçlıklı bir alan görmüştük. İleri giderken anlamamıştık nereden döneceğimizi. Şimdi döndük. Yani Akbük'e doğru döndük. Böyle bir çamlık güzel bir alan var. Yani çamların altına park edemezsiniz. Çünkü bayağı bir kayalar, taşlık bir zemin. Şimdi karşıdan Akbük'e bir bakalım. Ne yapalım?
Çekebiliriz aslında.
Oba!
Burası güzelmiş.
Yok yok, denize girmeyeceğim. <laughs> Ama tabii denize sıfır demek bu demek herhalde.
Döndüreceğim karavanı. Gideyim biraz daha.
Ama orası güzeldi böyle tam kıvamındaydı.
Tamam. Şimdi yer keşfetmeye çalışıyoruz. Bir çekme karavan orayı gözümüze kestirdik. Amcanın ortasını ezmeden geçelim lütfen. Aslında bize tarif edilen yeri biz bulduk anladığımız kadarıyla. Long Beach otel ya da resort neydi bilmiyorum. Onu geçince yani jandarmanın bize tarif ettiği yer burası. Onu keşfettik.
Ağaçların arasına da kayabiliriz ha.
Şimdi yine yer çok ve boş olduğu için karar veremedik. <laughs> Vallahi bu insan psikolojisi çok acayip.
Bunlar manzara derdinde değil, bunlar balık derdinde.
Şimdi şurada birazcık birazcık oyalanalım şurada bakalım. Denize gerçekten sıfır. <laughs>
Adım arabadan inince denize iniyoruz.
Aynen. Şimdi karşıda görüşürüz demiştim ya. <laughs> Tam da o noktadayız. Geldik şimdi burada videonun öncesinde de şey yaptım. Anlatmıştım. Geldik denize sıfır durduk. Biraz esiyor, Poyraz varmış. Şimdi bir karşıyı göstereyim bakayım size. Yani geldik. Hakikaten denize sıfır. Durduk. Yani diyeceksiniz ki denize mi koyacaksınız masaları, sandalyeleri? Yok, bu havada olmaz. Ama şöyle karşıda işte Akbük'ü, balıkçı teknelerini vesaire görüyorsunuz. Hani daha sonra daha sezon sıcak havalarda şuydu buydu. Burası çok keyifli olacaktır. Karavancıların bilgisine diyorum. Ya işte böyle. <laughs> Şimdi yandaki çektiği karavanla konuştum. Onlar da Aydınlıymış. Öyle 3 günlüğüne falan gelmişler çocuğun okulu olduğu için. Dediler bugün böyle burası normalde çok sakin ve güzel bir sakin bir denizi olur. Geleceklere de bilgi olarak bunu söylemiş olayım. Şimdi burada saplı, yani saklı değil, saplı ada diye bir ada var. Oraya tabii insanlar böyle yürüyerek gidebiliyorlar. Burada bir yerleri bize tarif ettiler zaten. Karavanları da görebilirsiniz, oraya bırakabilirsiniz diye. Şimdi orayı keşfetmeye çalışıyoruz. Tahminimiz şuradan gireceğiz. Umarım doğru tahmindir. Şimdi şöyle sağa dönüyoruz bakalım. Bak bak bak, ne kadar tatlı bir yere geldik. <laughs> Gölgelik alan yok ama sol tarafta çekerim zaten. Bir gölgelik alan var, oraya da konulabilir. Bakalım o tarafa da gidelim. Öyle bir gidelim görelim. Olmadı bu adanın karşısına doğru geliriz. Evet, ağaçlık yere park edemiyoruz, onu anladık. Çünkü demirler vesaire bir şeyler var. Bakalım geride bir yerlere koyalım karavanı. Şimdi bize zaten karavanın önünde o balıkçı teknelerin olduğu yerdeki bir şey demişti. Bu Long Beach tarafı. Şu anda Poyraz var. Orası rüzgarlı olur. Onun tam karşı tarafı, yani tarif ettikleri bu yer, adanın olduğu yerden bahsediyorum. Daha rüzgar almaz, daha keyifli olur demişti. Doğru da söylemiş anladığımız kadarıyla. Şimdi şu tam adanın karşısına koyup gelenleri karşılayalım.
Şu köşe mi bu köşe mi?
<laughs> Hoş geldiniz diye şöyle koyalım bakalım.
Bakayım. Şimdi yine böyle denize sıfır koyduk karavanı. Dedik bugün böyle bir uğraşmayalım. Basit bir kahvaltı, işte bir unlu mamuller satan bir yerden bir şeyler aldık. Çayımızı yaptık. Geldik şimdi burada böyle insanlar adaya doğru yürüyorlar. Biz de kahvaltıdan sonra bir enerjimizi toplayalım. Biz de bakalım ne varmış karşımızda. <laughs> Bir bakalım dedik. Şimdi adaya yürüyoruz bakalım. Ne kadar zamanda yürüyeceğiz? Çok uzak değil ama. Bekle ada, geliyoruz. <laughs> Yani ortadaki taşlarda selfie çekeceğiz diye evet neredeyse yolu yaraladık. <laughs> Ada arkada. Hadi biraz daha ileride bir selfie daha derken adaya varırız herhalde. <laughs> Kim çıkardı bu selfie'yi? Vallahi dua edelim, beddua edelim, anlamadım yani. Hoş aslında, insan böyle enerjisini değiştiriyor, bir güzel keyif veriyor gibi. Herhalde bizim güzellik de görünüyordur. Yani şuradan geldik, yürüdük ve şuradan da karaya adım attık. Karavanı hallettiğimize göre <laughs> kullanmayı, traktör kullanmayı da deniyoruz. Hani bir yeri kaçarsa göçerse traktör gideceği yer deniz zaten. <laughs> Bir mahsuru yok. Rüzgardan duyuluyorsa sesim çok iyi olur. <laughs> Sanki biz geldikten sonra da ayağımızı sürdük herhalde. Ya da tekerlerimizi. <laughs> Karavanlar da çoğalmış durumda.
Evet, şimdi Akbük'ten ayrılacağız. Akbük küçük bir yer ama yani biz böyle hani orası burası filan neredeyse bitiremedik gibi bir durum oldu. Yani şöyle çok özet bir özet yapmak istiyorum. Neydi? Biz dün akşam balıkçı teknelerin orada işte otopark gibi bir alanda kaldık. Bize jandarmalar nereyi tarif etmişlerdi? Long Beach'in orada bir yer var, oraya bırakabilirsiniz demişlerdi. Videoda zaten orayı çektik. Çamlık ve hoş ve büyük bir alandı. Oradaki çekme karavanlı sohbetimizde onlar da dediler ki biz buraya geliyoruz zaten ve geceleri hani jandarma da gelip kontrol yapıyor. Güvenli bir alandır burası. Bayağı da geniş bir alan ve çam ağaçları, önünüzde deniz falan, hakikaten güzel. Ama orası bir kamping değil. Yani ücretsiz bir alan. Hani suydu, elektrikti vesaireydi filan yok orada. Daha sonrasında çarşıya yakın bir yerde hani nasıl diyelim işte bu Long Beach tarafına giderken sağda başka bir alan daha gördük. Yine ağaçlar altında. Tam çarşıya yakın. Orası da kamping değil. Orası da ücretsiz bir alan ama oraya girmedik biz. Oranın da şöyle bir avantajı var. Yani çarşıya o kadar yakınsınız ki hani 5 dakikada git market alışverişini yap, ne yapacaksan yap gibi bir durumu var. Sonrasında ne yaptık? Biz diğer ters tarafa geldik. Yani Long Beach'in karşısına geldik gibi düşünelim. Orada da hakikaten daha az rüzgar alan, yani böyle sert rüzgar esse bile tatlı tatlı esen bir alanda kalmayacağımız için ne yaptık? İşte yine deniz kenarında oturduk, kahvaltımızı yaptık. Yani Akbük'te karavancılar için hakikaten potansiyel yerler var. Kamping, yani ben Google'dan baktım ama öyle bir anlamlı bir kamping falan da göremedim açıkçası. Ama gelip birkaç gün kalacaksanız da ben şu anda 3 yer saydım size. Belki biraz daha dolansak başka alternatif yerler de bulacağız. Sorry. <laughs> Yani Akbük böyle arkadaşlar. Yani sezonda kalabalık. Bu şeye çıktık. Adaya çıktığımızda orada bir bey vardı. İşte keçiler, koyunlar, şunlar bunlar. O da dedi evet yazın çok kalabalık olur buralar diye anlattı. Vallahi güzel. Potansiyeli de yüksek bir yer. Yazın da bir geliriz bakalım kalabalık hali nasıl oluyormuş, ne bitiyormuş diyerek ben şimdi videoyu kapıyorum. Ne diyorum? Beğendiyseniz videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bildirimlerinizi açın. Çın çın çın. <laughs> Diyorum ve hoşça kalın diyorum herkese sevgilerimle, selamlarımla. Bay bay.